Merhaba arkadaşlar. Bu sene ikinci videomuz. İkinci çıkımımız daha doğrusu. İlk çıkım videoyu almadık. Bu sefer içine elli altı tane yumurta koyduk. İçinde görüyorsunuz. Her seferinde belirtiyorum, yine belirteceğim. Makinelerin dandikliği dandik değil yani. Gördüğünüz gibi şu markayı herkes kötü demekte. Ama değerlerimizi böyle tuttuktan sonra hiçbir kötülüğünü görmüyoruz. Geçen videomda kaç elli yedi yumurtadan elli bir tane çıkım aldık. İçinde ölenlerle iki tane daha dölsüz varmış içinde. Değerleri bu şekilde sabit tuttuktan sonra bildiğiniz üzere karton kutuya bile koysanız bu değerlerde yine de yumurtalara sabit çevirip ettikten sonra çıkımları sağlayabiliyoruz. Yine bunlara birkaç gün sonra döl kontrolü yapacağım. Bir hafta oldu koyalı. Döl kontrolünde bakayım dölsüz var mı yok mu. Ona göre belli olacak. Bahçemizden kendi beslediğimiz tavuklarımızdan yumurtalar bunlar. Sussex var, Australorp var, Lohman var. Başka ne vardı? Plymouth var, Atax var. O şekilde bir de maviciler var işte. Makine içinde on beş tane mavici yumurtası var. Öyle. Şöyle bir serum sistemi var. Buradan iki tane hava deliği var yanlarda bildiğiniz üzere. Bir tane sensörün hortumu takılı. Buradan da hava deliğinin çıkışı var. Burayı biliyorsunuz zaten ışığı, döl kontrolünü burada karanlık bir zamanda yapıyoruz. Bu şekilde bir de böyle bir serum sistemimiz var. Şişeyi bağladık. Yukarıda tavanda doğalgaz borusuna bağlı. Serumların sıkıntı yaşayan arkadaşlar oluyor. Serumları mecbur böyle şişeye koymak zorundasınız. Ucunu buradan bir delik açıp hortumu silikonlamanızı tavsiye ederim. Çünkü serumların kendi kısmında ufak bir filtre olduğu için normal o filtre tıkanıyor. Orijinal kısmında. O filtre tıkandıktan sonra su vermiyor. Su vermeyince de nem düşüyor. Geceleri uykunuzdan ediyor. Dışarıdayken size geldiğinizde cihaz alarm vermiş oluyor. Yani nem düştüğü zaman, bu değerlerin dışarı çıktığı zaman çıkım her zaman azalıyor. O yüzden biz genelde sabit tutmaya çalışıyoruz. Zaten bunun alarm kısmı var. Göreceğiniz üzere şimdi bu otuz yedi yediye ayarlı sıcaklık, nem altmış sekiz ayarlı, artı eksi yirmi var bunda.
Bu kırk sekizlere düştüğü zaman, yani şu an şu an bir dakika, şu an elli dört. Bu bana kırk sekize düştüğü zaman, kırk yediye geldiği zaman alarm vermektedir. Evdeysem zaten öyle bir durum olursa, o durumla karşılaşırsam gelip kontrol ediyorum ama serum sistemi olduğu için böyle kolay kolay bir sıkıntım olmuyor. Çok ekstrem bir durum olursa serum mesela suyunu değiştirdim, kapağı açtım. Kapağı açtıktan sonra nem biliyorsunuz çok çabuk düşüyor. Hemen yükselmesini istersek bu delikten şu cihazı takıyoruz. Hemen az bir şey içine göz kararı su sıkıyoruz. Çok yükselirse zaten kapağı kenarından hafif bir kaldırma yaptığım zaman hemen bir demir değişiklik yaşıyoruz zaten. Onun da kenarına, kapağın kenarına da şöyle bir şey sıkıştırıyorum. Bunu kenarına koyuyorum buraya. Yarım saat, bir saatte her şey kendi normal seviyelerine dönüyor. Bu şekilde arkadaşlar döl kontrolünde de video devamını ekleyeceğim. En son çıkımı da ekleyeceğim. Herkes nedir ne değildir bir kez daha görmüş olacak. Yani herkese sağlıklı çıkımlar dileriz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bunları tekrar tekrar hatırlatıyorum. Hepinizin desteğiyle bir yerlere geleceğiz. Sizler de biliyorsunuz bunları. İzledikçe videomuz çoğalacak. Geçen sene belli bir kısımdan attık, bazılarını attık. Köydeki yaşamdan bazılarını attık. Köpeklerimiz, tavuklarımız olsun, arılarımız olsun. Ama fazla üstüne duramadık kış günü. Şimdi yaz tekrar gelirken ilkbaharda başlıyoruz yeni, yeni videolar çekip tekrar düzenleyip atmaya inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Videonun devamında devamını söylediğim gibi ek yapacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yumurtaların ayrımını yaptık. beş tane dölsüz yumurta çıktı. elli altı taneden beş, elli bir tane döllü yumurta var. Mavi yumurtaları ayırdık. on beş tane. Gördüğünüz üzere böyle ızgaradan yerde duruyorlar. Makinenin içinde. Bu şekilde inşallah hepsi çıkacak. Geri kalanlar da içinde. Şöyle bir kenarından açtırayım. Nem düşecek ama bu da önemli değil şu an. Böyle gördüğünüz üzere. Bunlar da yeşil yumurtalar, mavi dediğimiz yumurtalar. Hepsi burada maşallah. on beş tane.
Tabii kapağı açınca nem böyle düşüyor ama hemen kendini toparlıyor. otuz yedi nokta yedide devam ediyorduk ısısını. on dokuzuncu günde alabildim. on sekizde alamadım. Viyollerini on dokuzuncu günde aldım. otuz yedi nokta ikiye setledim sıcaklığı. İlk çıkımı da bu şekilde almıştım bu sene. Bu ikinci çıkışım olacak kısmetse. Nem, nemini de yetmiş ikiye getirdim. Zaten civcivler çıkmaya başlayınca bildiğiniz üzere o devamlı artış gösteriyor. elli bir adette bakalım kaç tane çıkacak. İki gün sonra hepsi net belli olmuş olacak. Şimdi kalın sağlıcakla.